Kaplarımı kaptım ve geldim. Keyifli T V'nin keyifli izleyicileri, keyifli dinleyicileri efendim Özden Şef'le Keyifli Mutfak programımız bugün de başlıyor. Efendim sizlerin bizlerden talep ettiği üzere e, sıcak yaz aylarında evimizde rahatlıkla yapıp e, yiyebileceğimiz, içimizi soğutan, içimizi rahatlatan gıdalar e, önerin, tarifler verin dediniz ve biz de bugün e, ne yapalım dedik ve herkesin evinde bulunabilecek olan e, gıdalardan, ürünlerden dondurma yapalım diye karar verdik ve bugün evimizdeki malzemelerimizle dondurma yapacağız. Efendim vakit kaybetmeden o zaman malzemeleri biz sayalım. Malzemelerimiz neymiş? iki bardak tam yağlı yoğurt. Ev yoğurdu, evinizde yaptığınız yoğurt. Bal, iki kaşık bal, iki yemek kaşığı balımız var. Bir paket vanilyamız var. Arzu ederseniz küçük şekerciklerden üzerine serpmek için bunlar olmazsa da olur. Meyve için kirazımız var ve iki tane muzumuz meyve olarak. Efendim rendelenebilir çikolatamız var. Arzu eden beyaz çikolata da atabilir. Normal kullandığımız, çocuklarımız için aldığımız çikolatalar, evde bulunan çikolatalar hepsinden olur. Olmasa da olur. Efendim vakit kaybetmeden hem sohbet edelim hem de e, dondurmamızı yapalım. Çok çabuk çok çabuk yapılabilen ve çok kısa zamanda hazırlanabilen bir dondurmamız. Ayrıyeten çok da sağlıklı, en azından içinde neler var biliyoruz. Hatta çocuklarınızla birlikte yaparsanız çok daha severek ve hevesli yiyeceklerinden hiç şüphemiz yok. Efendim o zaman ne yapıyoruz? Hemen nasıl yapacağımıza başlıyoruz. Derin bir kabımızın içine yoğurdumuzu alalım. Yoğurtlarımızı. Ev yapımı olursa biraz koyularından alırsanız daha güzel olur. Ben daha önce iki kaşık olduğu için balı ölçerek koymuştum. Şöyle iki yemek kaşığı balımız.
Bir paket vanilimiz. Şurup vanilya da olabilir. Toz vanilya da olabilir. Çöplerimizi de şöyle bunu güzelce karıştıralım. Bakın yoğurt. Her bir su bardağına bir ba- <coughs> bir kaşık bal olarak hesaplayabilirsiniz. Ben muz ve kirazı karıştırmak istiyorum. Küçük küçük doğrayıp içine atarız. Efendim evinizde bulunan herhangi bir meyve de olur. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben muzu fazla kullanmak istiyorum. Çünkü balla muz çok yakışıyor birbirine. Herkesin evinde yoğurt mutlaka vardır. Hem de ev yoğurdu. Annelerin kendileri, kendi yaptığı yoğurtlarından mutlaka vardır. E, muz olmak zorunda değil. Her türlü meyveyi kullanabilirsiniz. Her türlü meyveden yapabiliriz. Ben kiraz ve muz kullanmak istiyorum bugün. Çünkü ikisi birbirine çok yakışan bir meyve. Efendim bu arada bundan sonraki programımıza, programlarımıza efendim üniformalarımızla çıkacağız. Bizler e, beyaz ceketliler olarak programımızı bundan sonra üniformamızla, beyaz ceketimizle sunacağız. Çok severek yaptığım işimi e, üniformasıyla sunmak da ayrıyeten bana onur veren bir durum. Yeni üniformalarımız da e, şu anda hazırlanıyor. Bunu da belirtmiş olalım. İstediğiniz kadar meyve atabilirsiniz içine.
İstediğiniz meyveyi de atabilirsiniz içine. Arzu eden, e, çikolata da atabilir. Ben birazcık çikolata kullanmak istiyorum. İçine birazcık çikolata rendeleyeceğim. Lütfen deneyin anneler. Özellikle çocuklarınız, e, evde olduğu zaman hafta sonları deneyin. Onlarla beraber yapın. Hem çok güzel bir aktivite yapmış olursunuz, hem de çok sağlıklı, e, bir dondurma yapmış olursunuz. Hiçbir çocuğun hayır diyeceğini düşünmüyorum. Ne yapımına ne yemesine. Böğürtlen ilave edebilirsiniz. Ahududu, frambuaz. İstediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Her tür meyveyi. Ee, ben şimdi bardaklara da kullanacağım. Ee, ama çok fazla dondurucuda bekletmemek gerekiyor bardakları. Böyle de yiyebilirsiniz arzu eden olursa. Ama ben iki saat kadar, üç saat kadar gerisini dondurmak istiyorum. Bardakları, e, dondurucuya koymayacaksanız kullanın. Bunları iki saat kadar, bazı dondurucularda üç saatte olabilir, dört saatte olabilir. Bu şekilde bakın. Şöylece. Üzerine serpip şekerlerimizi iki bardak don, e, yoğurttan bu plastik kuplarla dört tane çıkıyor. Tabii biz bir tanesini bardakta kullandığımız için şimdi üç tane olacak burada ama dört tane kup dondurmamız çıkıyor. Bunlar özellikle de dışarıya gidecekseniz, çocuklarınızla beraber parka gidecekseniz bunlar çok daha pratik oluyor. Don-, dondurucudan alın. Küçük birer tane de plastik kaşık yanına. Hem ekonomik hem sağlıklı. Bu şekilde bakın.
Bunu normalde yemek için kullanacağız. Dondurucuya koymadan meyveli yoğurt niyetine de yiyebilirsiniz. Ayrıyeten dondurma niyetine de yapılabilir. Şimdi bunları ben üzerlerini şekerlerle süsleyeceğim. Daha cazip hale gelmesi için. Birer tane şöyle göze hitap etsin biraz. Efendim gördüğünüz gibi on dakikada hazırladık. Daha kısa zamanda da hazırlayabilirsiniz. Çok fazla uzun sürmeyen ve çok ekonomik olan bir dondurma. Yazın herkesin severek yiyebileceği bir dondurma. Hem sağlıklı, içinde ne olduğunu biliyoruz, hem ekonomik. Efendim o zaman ne yapıyoruz? Biz bunları dondurucuya iki saat, üç saat, artık ne kadar sürede donacak çok bilmiyorum ama üç saat falan sürer. Herkesin dondurucusu ayrı don, ayrı sürelerde yapar. Onu artık herkes kendisi ayarlar. Ben iki saat kadar, üç saat kadar dondurucuda bekleteceğim. Ve yarın dışarıya parka giderken, gezmeye giderken yanımıza almak için. Sizler de aynı şeyi yapın. Lütfen bunları uygulayın. Çocuklarınızın hem yemek yapma zevki gelişir, hem kendileri el becerilerini geliştirir. Lütfen anneler bunları evinizde uygulayın. Bütün meyveleri kullanabilirsiniz. Elma, armut, şeftali çok yakışıyor. Gene aynı şekilde yoğurdun içine bal, hatta tarçın da ilave edebilirsiniz. Herkes sevmediği için biz bugün tarçın koymadık. Lütfen mümkün olduğu kadar her şeyinizi, çocuklarınızın tükettiği her şeyi evinizde yapın. Hem daha sağlıklı hem daha ekonomik. Efendim o zaman ne yapıyoruz bizler? Ee, kapaklarını bu şekilde kapatıyoruz. Bakın bu şekilde. Kapaklarını sıkı bir şekilde kapattık. Bakın gördüğünüz gibi hazır dondurmadan hiçbir farkı yok gördüğünüz gibi. Bu şekil kuplarla hazırlarsanız her yerde bulabilirsiniz bunları. Çok daha rahat kullanabilirsiniz. Efendim şimdi biz bunları dondurucuya atmaya gidiyoruz. Şimdiden afiyet olsun.